Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Bahçelievler, İstanbul Bahçelievler Soğanlı'dan gerçekleştiriyor. Yanımızda iki tane hemşerim var. Selamünaleyküm abi. Nasılsın? İyisin?
Aleykümselam, hoş geldin sevgili kardeşim.
Teşekkür ederim. Ablam sağ olun. Nasılsınız? Merhaba. Şimdi Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun. Ee, şöyle geçelim.
Evet, evet,
Ee, bir tanıyalım sizi bakalım. İsim, soyisim, memleket neresi? Şöyle biraz daha yakından al bakalım abimizi.
evet. Değerli kardeşim, ben Akın Güler, Rize İyidere.
Bu Akın Güler.
Evet.
Şükrü Güler'le bir...
Şükrü Güler'den Samet'im yok fakat Çay T V'de tanıştık bir programda.
Ne haber? Öyle değil mi? Soy isim aynı. Akın aynı.
Ee, aynı tutuyor. Ee, Kartal'da Hasan Okumuş Folklor Ekibi hocası vasıtasıyla programla tanıştık.
Evet.
İyi bir hemşerimiz, iyi bir sanatçı. Kendisini yetiştirmiş gayet genç bir sanatçımız.
Abi şimdi he, e, evet.
Türüt'ün e, öğrencilerindendir bildiğim kadarıyla.
O yeğen oluyor. E, isim daha soy isim bağışla. İsim e, Akın Güler.
Güler. Güler.
Yaş kaç abi Akın abi?
Yaş altmış sekiz.
altmış sekiz.
Evet.
Göstermiyorsun yaşını maşallah.
Teşekkür ederim.
E, Akın Güler nerede doğdu?
Ee, Rize İyidere'de.
İyidere'de doğdu. Kaç yılında İstanbul'a geldi?
elli altı Ocak İstanbul Büyükbaba'dan kalma bize mirastır, mirastır.
Çok eski. Eski gelmişsin.
Hala memleketimizde yine gidip geliriz, yerlerimiz vardır.
Hı.
Hala İstanbullu, Rizeli ikisinin arasında mekik dokuyoruz. Çocuklarımız, torunlarımız burada.
E, peki hala e, kaç çocuk var? Soralım.
Üç çocuk vardır.
Kız erkek.
Ee, ikisi erkek, birisi kız, ikisi evet, yaşa, he.
Ha. Şöyle gel abi. Abi sigara. Ha, ha buna. E, Allah bağışlasın. Ne işle uğraştın bu yaşa kadar?
Ben e, e, Tekel Ambalaj Fabrikası'nın muhasebesinden emekliyim.
Ha, nerede?
Emekliyim.
Şimdi ne yapıyorsun?
Bu şiş, e, nasıl böyle düğünlerde sanatçılık yapıyorsunuz? Tabii güzel diyorlar. Benim de bu işte on iki yıl düğün salonlarında işletmecilik yaptım. Ek iş olarak.
Hı.
Hem salonda hem tekel e, devlet işletmelerine çalıştım muhasebeci olarak. Hem de işletmeci olarak.
Onun için böyle gençlik döneminde çalışmışsın.
E, bu işleri tabii severim, bilirim.
Maşallah.
Güzel şeyler. Gençlerimizi evlendirmek, toplumla yetiştirmek bizler için bir görevdir.
Evet. Evet. Kaç kardeşsiniz abi?
Altı kardeşiz.
Hepiniz sağ.
Hepimiz sağ. En büyükleri benim. Üç erkek, üç kız.
Ha, ne güzel. Evet. Ee, anne baba soralım.
Annem babam vefat etti. Sizlere ömür. Babam yurt dışında çalışıyordu. Gemilerde kaptandı. Annem ev hanımı.
Torun kaç tane var onu da soralım.
Ee, üç tane torunum var. Onlar da güzel gelinlik giymişler küçük.
Oo, ha.
Senin kemencen el romanında oynayacaklar.
Evet. Evet.
Göreceksin onları.
Fazla da tutmayalım şimdi düğündeyiz.
Evet.
Gel abi şöyle hemen kısa ben e, alayım sizi. Abi isim şu isim alayım senden.
Şeref Soner.
Şeref sana, Şeref abi yaş kaç sana sorayım.
Zorer. altmış beş.
Allah sağlık versin. Gönül yaşın kaç?
Gönül yaşım gene altmış beş.
on sekiz.
O on sekiz.
<laughs>
Memleket?
Rize.
Rize'nin neresi?
İyidere.
İyidere. Burada selamlar gönderiyoruz. Kaç çocuk var soralım.
İki çocuk.
Kız erkek.
İkisi de erkek.
Şimdi burada düğündeyiz. Ee, kızım mı? E, oğlun evleniyor.
Oğlum evleniyor.
Oğlun evleniyor. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Amin.
Peki hanım sana sormadım. Şimdi hanımın nereli peki abi?
Benim hanım yine annemin dayısının kızı ile evlendim.
Ha, köyden evlenmiş değil mi? Ha.
Köyden evlendim. Aynı şekilde Şeref Bey de aynı ba- bacanak kızımız.
Ha, şimdi bacanak o iyi anlaşıyorsunuz.
Aynı zamanda bacanak. İyi anlaşıyoruz, birbirini severiz.
Sıkıntı yok.
Evlilik öncesi arkadaşlığımız var.
Evet.
İşte,
Orada orada e, o zaman evlilikler nasıl orada? Evlendiğinde.
şimdi size şöyle anlatayım sanatçı kardeşim.
Evet.
Ee, ben buradaydım. Dershanede, Murat Dershanesi'ndeyken babam beni evlendirdi. Köye gittim.
Gittim baktım.
Buradan arkadaşlarım saz, kemenciyle gittik.
Yani sevdalık mevdalık yok değil mi? Görücü usulü.
Sevdalık yok.
Aynen öyle.
Yabancı insan.
Sen bu kızla evleneceksin, evleneceksin.
Sen de aynı mı?
Aynı.
Evet, aynı.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Ee, buradan e, ne söylemek istiyorsun? Seni izleyenlere, sevdiklerine bu mutlu gününde.
Vallahi bugün işte mutlu günümüzde herkesi yanımızda olanlara ve gelemeyenlere herkese teşekkürler.
Çalışma. Eyvallah.
Herkesin gönlünce her şey olmasını dilerim.
Bursa'da, şey, e, Zonguldak'ta yaşıyorsun.
Zonguldak'ta doğdum, büyüdüm. Yok, buradayım.
Orada çok... Ha, ha, buradasın.
yirmi senedir burada e, sağlıklı çalışıyorum.
Orada yok.
Etik Hastanesi'nde
Hastane, etik hastane, e, müdürlük yapıyorum.
Gene devam mı?
Evet.
Ha, gene devam zaten Türkiye'de. <laughs> Var mı şairlik var mı? Türkü mürkü okur musun?
Yok, dedem dedem rahmetli dedem kemence çalardı ama
onu, siz, onu siz yapacaksınız. <laughs>
O Allah rahmet eylesin.
bir türlü öğrenemedim. Hala bende kemencesi durur.
Durur burada.
Kimseye de vermem.
Eyvallah. Kaç tane bacanaksınız? Kaç tane bacanak var?
Yedi tane.
Yedi tane kız mı vardı?
Evet.
Oo, erkek var mıydı?
Üç tane.
Yok, erkek olmaz, cesur. Senin üç tane kızın.
Üç tane. İki oğlan, bir kız.
Senin iki tane.
İki hepsi burada.
Yeni, yeni, yeni normaller gibi tembelleşiyor ama tembelleşiyor.
Tembel, tembel. Çok tembel.
Evet.
Ha, hayat koşulları.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Onlar da normal gelir.
Değerli izleyiciler, yayını İstanbul e, Bahçelievler'in Evler Soğanlı'dan gerçekleştiriyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İki tane hemşerimizle bu güzel hoş sohbeti yaptık. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bir yakışıklı sallayın kameraya buradan.
Bizden de selam olsun tüm gençlere.
Bizden de selam olsun.
Bir an önce evlensinler, yuvalarını kursunlar.
Ha.
Çünkü bu ülke onlardan çok şey bekliyor. Bu topraklar bizimdir. Evleneceğiz, yuva kuracağız. Vatanımızı seveceğiz. Saygılar, sevgiler bizden olsun.
Teşekkür ederim. El sallıyoruz kameraya.